Meclise getirebilirler.
Erken ya da baskın seçim bekliyor musunuz? Öyle bir şey olma ihtimali var mı sizce?
Şöyle söyleyeyim. İktidarda olan bakımından seçimin şartlarının oluştuğu ilk anda adına isterseniz baskın, isterseniz erken seçim gündeme gelecektir. Ama %10 ülke genel seçim barajını milletvekilinde %7'ye çekmek ve bunu tatbik etmek iradesi varsa zaten biliyorsunuz o bir yıllık bir zaman diliminde uygulanamayacak hükümdür. O zaman da bundan sonraki bir yıla kadar ki daha çıkmadı, seçimin olmayacağını düşünebilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nde iktidarda olan Sayın Cumhurbaşkanı veya AK Parti olarak birlikte ele alabilirsiniz. Seçimin şartları anketlerde iktisadi sorunların çözüldüğü ve halkın rahatladığı bir aşamaya gelirse hiç gözünün yaşına bakmaz. Ha, üçüncü dönem seçilip seçilmemesiyle ilgili değil bu mesele. O konuda Sayın Cumhurbaşkanı önünde bir tehlike görmüyor anladığım kadarıyla. Çünkü ona Yüksek Seçim Kurulu karar verecek. Benim düşüncemde tekrar olabileceği yönünde. Yani bununla ilgili meclisin genel seçim kararı alması veya ne bileyim ben işte 2023 yılından önce bir seçimin yapılması değil. Ben olabileceğinin düşüncesindeyim. Bütün mesele, tekrar söylüyorum, %50 artı 1'i alma konusunda karşı karşıya kalacağı probleme dayanmış durumda. Erken yapılmaz. Şu şartlarda, bu şartlarda benzinin, mazotun, hayat pahalılığının bu kadar yükseldiği, alım gücünün düştüğü bir yerde iktidarda olanın seçime gitmesi demek. Yani siz şu anda ayçiçek yağı bulamıyorsunuz. Tartışma bunun üzerine. Siz bundan dolayı muhalefet sorumlu tutuyorsunuz. Bu ülke ayçiçeğini üretemeyecek, depolayamayacak, kendisine yetecek gıdası, tarımı olmayacaksa, kalkıp oradan buradan bu tip sorunlarda Türkiye Cumhuriyeti krizler yaşayacaksa hayat pahalı. Ben şimdi hani şuradan size getirdim. İşte bakın 22 kalem mal üzerinden ben sürekli fiyat araştırması yapıyorum bir marketten. 75 günde 21.12.2021 tarihinde 22 kalem malda Türkiye Cumhuriyeti'nde bir vatandaş gittiğinde 651,65 Türk lirasına aldığı temel gıda ihtiyaç maddelerini Buket Hanım şu anda 75 gün sonra 763,73 Türk lirasına alabiliyor. 75 günde Türkiye Cumhuriyeti topraklarında %17 zam gelmiş. Bu 22 maddeye ne biliyor musun? Ekmek, makarna, tuvalet kağıdı, tavuk, süt, kaşar peynir.
Temel ihtiyaç.
Ha, şimdi orada yani lafla peynir gemisi yürümez. Yani istediğin ama mızrak çuvala sığmıyor. Neticede millet yanıyor. Ha, siz şimdi buna pandemi dersiniz, yarın bir gün savaş çıktı dersiniz, o dersiniz, bu dersiniz. Ama vatandaşta karşılık öyle söylendiği gibi değil. Vatandaş rahatsız ve kızgın. En önemli sorun Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan açıklamalarda onu gösteriyor, ekonomi.
Bir sene sonra bunu halledilebilir olduğunu düşünüyor musunuz yani?
Yok, hayır, hayır. Türkiye Cumhuriyeti...
Hani bir sene geçti, burada bir değişiklik olur mu?
Ben şöyle söyleyeyim size, en son Türkiye Cumhuriyeti sukuk adı altında faizsiz Bir bankacılık sistemi borçlanma yaşadı ve şimdi yine burası için getirdim. Şuradan bulabilirsem hemen söylemek istiyorum. Evet, şurada olması lazım.
Siz ararken ben de söyleyeyim.
11 aylık bono ihalesi yapmışız hazineden. 2 milyar Türk lirası şu anda %22,6 faizle Türkiye Cumhuriyeti Devleti borçlanmış. Kime? Bankalara. Bankalar Merkez Bankası'ndan politika faizini yüzde kaçtan alıyor? %14. %8,6 cebe. Sukuk'ta Türkiye Cumhuriyeti efendim işte o faizsiz bankacılık adı altında bizim varlık şirketlerimizden veya devletten aldığı tahvillerde ne kadar kazanıyorlarmış? 7,25 dolarda. Şimdi böyle bir yerde siz nasıl rahat edeceksiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda bulması gereken belki en az 50-60 milyar dolar para var. Para arıyor. Para bulman lazım. Nasıl döndüreceksin? Sürekli borçlanıyorsun ve pahalı borçlanıyorsun. Bakıyorsunuz bizim o işte kredi risk primlerimize, Rusya'nın da önündeyiz. Rusya savaşta, biz ondan daha fazlayız. 600 lira dayanmış durumdayız. Dolayısıyla şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin içeride yaşadığı en önemli sorun yakıcı bir şekilde öngörülemezlik, istikrarın olmaması, temel gıda ve ihtiyaç maddelerindeki aşırı artış ve verilen örnek şu. Acı bu. Efendim diyor dünyanın en ucuz, Avrupa'nın en ucuz benzinli mazotunu kullanıyoruz. Kardeşim pardon da orada elini Almanı, İngiliz'i alım gücüyle, parasının değeriyle ve kazandığıyla senin belki de 10 katın 20 katın o maldan alıyor. Sen ne konuşuyorsun? İstediğin kadar ucuz de. Senin cebindeki para belli, onun cebindeki para belli. Şimdi atıp tutup konuşmaya geldiğimizde onlardan üstünüz. Ama yaşam şartlarına geldiğinde öyle değilsin. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, konuyu dağıtmadan Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda bugün, yarın, bir ay, 2 ay, 3 ay nahoş bir durum olmazsa, yani böyle bir gereklilik olmazsa seçim gündeme gelmez. O seçim şartlarının iktidarda olanı zorlaması da ancak halkın bunu talep etmesiyle olur. Bunun dışında seçimin olabileceği zaman dilimi Türkiye Cumhuriyeti'nde 2023 yılının Haziran ayıdır. Ve bu 6 siyasi partinin ortaya koyduğu da bir öneridir. Yoksa şu anda bugünden yarına uygulanabilme imkan ve ihtimali olan bir sistem önerisi değildir. Sadece belki bir yatırımdır. Belki onların kendilerine halka anlatmalarıdır. Ama halkın şu anda yani ya gelirsek böyle çözeceğiz diyorlar.
Biz birlikteyiz mesajı vermektir belki.
Gelirsek biz böyle çözeceğiz. Yani hani şöyle söylüyor iktidar. Ya sizin elinizde sihirli değnek mi var? Şimdi o muhalefette olan da iktidarda olan söylüyor. Sen çözebiliyor musun kardeşim? Çözemiyorsan bırak bırak biz de biz çözeriz. Yani mutlaka bu ülkenin 84 milyon insanının içinde sorunları çözebilecek, alternatif olabilecek, halkın gözünün içine bakmak suretiyle ben senin sorunlu derdini çözerim.
Kimse kimsenin üstün değil. Hepimiz insanız. Neticede yapılanlar edilenler ortada. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde tasarruf var mı kardeşim? Yok. İsraf var mı? Var. Denetim var mı? Yok. Şeffaflık var mı? Yok. Ya konuşuyorsun, anlatıyorsun. Ama yeni yönetim sistemiyle hani demokraside, hukukta uçacaktık. Dövizi aşağı çekecektik. Her şey yerli yerine oturacaktı. Hantal bürokrasiyi terk edecektik. Eşitlik sağlanacaktı. Hukuk güvenliği hakkı artacaktı. İktisadi bakımdan bütün sorunları çözecektik. Ama şimdi geldiğimizde 2023'te terk edildi. 2030'lara atılıyor. 2030'da Türkiye Cumhuriyeti uçacak. Ha, millet buna inanır mı? İnanır veya inanmaz artık. O onun sandıkta kendi tercihi.
Peki şunu soracağım hocam, siz ortada ekonomi modeli yok diye bir çıkışınız oldu. Şimdi esas merak ettiğim şey, ben size dedim ki bir sene içerisinde hani yani seçim dönemine diyelim ki seçim kendi zamanında yapılacak.
Evet.
Seçim dönemine yaklaştıkça bu sorunların çözülmesi gündeme gelir mi? Çünkü neden? Şimdi atıyorum işte akaryakıt tüm dünyada işte pahalanıyor, bir yukarı doğru bir ivme var. İşte gıda bulma sorunu vesaire, bu sadece bizim gündemimiz değil, tüm dünyanın bir şekilde gündemi haline gelecek. Bunu zaten uzmanlar kaç senedir söylüyordu. Şimdi hal böyle olunca bunun Türkiye tarafından kolayca düzeltilebilme gibi bir şansı varmış gibi gözükmüyorken de bir sene bu süreçte böyle ilerlediği noktada ne olur? Yani ortada ekonomi modeli yok demiştiniz.
Şimdi
Yani ekonomi nasıl düzenlenir, nasıl düzelir?
evet. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Takip ettiğimizde, baktığımızda ben yaptığım okumalarda, dinlediğimde, izlediğimde şunu anladım. Türkiye Cumhuriyeti'nin 2021 yılının Eylül ayından itibaren Merkez Bankası üzerinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın enflasyon sonuç faiz sebep dediği andan itibaren düşen faizlerle geldiğimiz yere baktığımızda 14.50'lere dayanmış dolarda, Naci Ağbal'ın bıraktığı dönemde Sayın Ağbal'ın 7.2 olan dolar bugün olsun olsun bu faizlerle böyle oynanmasaydı ki attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmedi, faize düşüremedin. Bugün vatandaş gitsin de bakalım ticari kredi veyahut da bireysel kredi alsın, yüzde kaç alıyor özel bankalardan, devlet bankalarında görev zararı yazıyorsun, onlar ne oluyor? Sen istediğin kadar %14 politika faizde geldiğin yerde ne oldu biliyor musunuz? Şu anda siz 20 liraya geçti değil mi mazot? Ha? Eğer döviz 7.2 Naci Ağbal'ın döneminden 8'lerde 9'larda tutulabilseydi ne kadar olacaktı şu anda mazot?
Evet, daha
Şimdi buna neyine ekonomi modeli diyeceksiniz? Hata, hata, hata yapıyorsun ve ısrar ediyorsun. Ben de diyorum ki ya enflasyon sonuç faiz sebep mi? Faizi sıfırlayın Buket Hanım. Enflasyon da sıfırlansın. Bak ben sizin önünüze oradan buradan değil 22 kalem maldan örnek verdim. 75 gün içinde vatandaşın cebinden zaten paranın değeri düşük. Zaten hayat pahalı. %17, bunun yıllık oranı ne biliyor musun? %83. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde Mart ayına geldik. Birileri diyordu ki Aralık'ta, Ocak'ta. Şimdi hadi savaş hali. Ha, savaş bizde olmuyor ki kardeşim. Savaş dünyanın her yerini etkiliyor. Pandemi dünyanın her yerini etkiledi. Ama bizim karşılaştığımız riskler kanaatimce sadece pandemiye veya savaş dönemine bağlanmak suretiyle bu işin içinden çıkılamaz. Türkiye Cumhuriyeti evet iktisadi alanda hatalı politikalar izlemiştir. Niye izlemiştir? Söyleyeyim size. Elde ettiğin parayı harcadın. Belki yatırımlarını doğru tercih etmedin. Özelleştirdin, elindekilerini sattın. Şimdi istihdam diyorsun ama elindekilerini sattın. İstihdam diyorsun, üretim için 81 vilayete 81 belki fabrika kurman lazım. Neyle kuracaksın? Hukuk parayı korur. Hukuk güvenliği hakkın olmazsa can ve mal güvenliği üstünde alır parayı başka yere götürür. Bunlarda sorun yaşanıyor bu ülkede. Stabil değilsin. Öngörülebilir değilsin. Kurallarınla ilgili sorunların var. Onların uygulanmasında, tatbikinde yeknesaklığı sağlayamıyorsun. Eşit davranamıyorsun. Bunlar sorun.